Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Antalya Döşemealtı Altınkale'deki 460 metrekare villa Kışlalı şantiyemizin toplam betonarme kısmının toplam maliyetinden bahsedeceğim. Yani bu villamızın 4. bölümü. Diğer 3 bölümünü daha önce yayınlamıştım. Müstakil villa maliyeti 4. bölümünü yapmış olacağız. Arkadaşlar şu anda villamızın kaba inşaatı tamamen bitti. Duvarlarımız örülüyor. Gördüğünüz gibi. Duvarlarımızdan sonra elektrik, su, ondan sonra sıvasına geçeceğiz. Bu villamızın 1. 2. ve 3. bölümünü yayınlamıştım arkadaşlar. Öncelikle o bölümlerin üzerinden hızlıca bir tekrar edeceğim. Ondan sonra son tablemizin maliyetini de hesaplayıp videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz Instagram adresimi buraya ve açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da inşaatlarımız hakkında kısa videolar paylaşıyorum. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Videomuza geçiyorum. Evrak maliyetleriyle videomuza başlıyorum. Arkadaşlar birinci bölümde evrak maliyetlerini ayrıntılı bir şekilde tüm detaylarıyla sizinle paylaşmıştım. Detaylı izlemek isteyen arkadaşlar birinci bölümü açarak izleyebilir. Burada kısaca üzerinden geçeceğim. 460 metrekare villamızın toplam evrak maliyeti 200 TL çapa harcamışız. 800 TL aplikasyona, tüm projeleri 27.000 TL, Asat Fosaptik yerine 300 TL, haritacıya 3652 TL, yapı denetime 45.230 TL, ruhsata 9563 TL, numarataca 140 TL, su aboneliğine 4728 TL, elektrik aboneliğine 655 TL, elektrik direk ve panosuna 3500 TL. Evrak maliyetimiz 95.770 TL tutmuştu. Şimdi gelelim yükseltme perdemiz, su basman ve temelinin maliyetine. Arkadaşlar yine bu da ikinci bölüm olarak yayınlamıştım. Su basman ve temel maliyeti diye ayrıntılı bir şekilde oradan izleyebilirsiniz. Burada kısaca üzerinden geçeceğim. Toplam su basmana kadar olan kısmına harcadığımız 153.150 TL harcamıştık. Bunun içinde betonu, demiri, harfiyatı, kepçe işleri, kalıpçıya verdiğimiz, demirciye verdiğimiz hepsi dahildir.
Arkadaşlar su basmanımız döküldü gördüğünüz gibi. Buraya kadar olan kısmına 95.770 TL evrağı harcamıştık. 153.150 TL'de su basmana kadar olan kısmına para harcadık. Toplam buraya kadar 248.150 TL harcadık. Şimdi kolonlarımız ve birinci tablemizin maliyetini ekleyerek devam edelim. Birinci tablemize toplam 6500 kilogram demir kullandık. 58 metreküp beton kullandık. 33 metreküp yine köpük asmolon kullandık. Ayrıca kalıp demir işçiliğimiz var. Toplam birinci tablaya harcadığımız 192.800 TL'de birinci tablenin maliyeti oldu arkadaşlar. Arkadaşlar birinci tablemizin betonu döküldü. Gördüğünüz gibi akşamüstü döktük. Diğer videolarda da bahsettiğim gibi özellikle yaz aylarında betonlarınızı akşam saatlerinde dökerseniz sabaha kadar yavaş yavaş donacaktır ve betonunuzda çatlama olmayacaktır ve daha kaliteli beton olacaktır. Yani beton çok hızlı donmaması için yaz aylarında akşam saatlerinde dökerseniz daha sağlam bir beton elde etmiş olursunuz. Buraya kadar toplam harcadığımız 95.770 TL evraklarını harcadık. Su basmanına kadar olan kısmına 153.150 TL, birinci tablesine 192.800 TL, toplam buraya kadar olan maliyetimiz 441.720 TL olmuştur. Arkadaşlar şu anda ikinci katın kolonları dikiliyor. Bu villamızda kolon biraz fazla olduğu için kolonlarımızı önceden döktük. Tablesini sonra üzerine ekledik. Şu anda kolonlarımız çakılıyor. Biraz sonra demircilerimiz bağlayacak. Ondan sonra kapatmaya geçip kolonlarımızın betonunu dökeceğiz. Burada toplam 1500 kilogram demir kullandık kolonlarımıza. 1500 çarpı 16 eşittir 24.000 TL kolonlarımızın demirine para harcadık. Yine kolonlarımıza 8 metreküp beton kullandık. 8 çarpı 1000 eşittir 8000 TL. Arkadaşlar bir önceki bölümde 750 TL almıştık betonu. Şu anda 1000 TL. Bu katımızın kolon betonlarından itibaren betonları 1000 TL'ye dökmüş olduk. Antalya'da şu anda beton KDV dahil 1000 TL.
Kolonlarımızı döktük. Kalıplarımız çakılıyor şu anda. Gördüğünüz gibi mahyalarımız atılmış. Şu şekilde. Kalıbımız bitmek üzere. Arkadaşlar yaklaşık 280 metre kalıp işçiliğimiz var burada. 280 metre tablemize 5000 kilogram yani 5 ton demir kullandık. 5000 çarpı 16 eşittir 80.000 TL tablemizin demirine para harcadık. Demirimiz bittikten sonra köpük asmölenimiz var. 33 metreküp köpük asmölen kullandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu beyaz şeylerimiz köpük asmölen. 33 çarpı 500 eşittir 16.500 TL'de köpük asmölenine para harcadık. Arkadaşlar ayrıca kalıp ve demir işçiliğimiz var. Toplam kalıp ve demir işçiliğimize de 30.000 TL para harcadık. İkisine birlikte, yani hem kalıp hem demir işçiliğine 30.000 TL para harcadık. Ayrıca 55 metreküp de beton kullandık. Bir alt tablemize 50 metreküp kullanmıştık. Burada biraz daha çıkmalar olduğu için, tablemiz biraz daha büyüdüğü için 55 metreküp beton kullandık. Metreküpü 1000 TL'den 55 çarpı 1000 eşittir 55.000 TL'de betonumuza para harcadık. Arkadaşlar 280 metrekare ikinci katımızın toplam maliyeti kolon demirine 24.000 TL, kolon betonuna 8.000 TL, table demirine 80.000 TL, table betonuna 55.000 TL, köpük asmölenine 16.500 TL, kalıp demir işçiliğine 30.000 TL, toplam 213.500 TL de ikinci tablemizin toplam maliyeti olmuştur. Arkadaşlar 460 metrekare villamızın betonarme kısmına toplam harcadığımız evrak maliyetleri dahil evrak maliyetlerine 95.770 TL harcadık. Su basmanına 153.150 TL harcadık. Birinci tablesine 192.800 TL, ikinci tablesine 213.500 TL. Toplam maliyetimiz 655.220 TL olmuştur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 650 bine yakın para tuttu toplam maliyetimiz.
Daha bunun içinde sıvası yok, duvarı yok, elektriği yok, suyu yok, kapısı yok, penceresi yok, hiçbir şey yok. Sadece gördüğünüz bu kaba iskelet 655.220 TL oldu toplam maliyetimiz. İnşaat maliyetleri hala yükselmeye devam ediyor. Ben çoğu zaman fiyat vermeye bile utanıyorum. Yani söylediğim zaman karşımdaki adam da bu işin içinde olmadığı için çok aşırı yüksek geliyor. Maalesef fiyatlar bu şekilde. Allah sonumuzu hayır etsin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Geçen videoda da bahsettiğim gibi inşaat maliyetleri bu kadar yükselmişken binamıza, yapımıza zarar vermeden inşaat maliyetini nasıl düşürürüz adlı 3-4 bölümden oluşan video hazırlıyorum. Yakın zamanda o videolarımız da gelmeye başlayacak. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.